İnşallah bu gelecek dönemde çok güzel işler yapacağız. Önceki dönemimizde Emin Başkanımız çok güzel faaliyetlerde bulundu. Ben de bu faaliyetlerin üstüne daha da güzel faaliyetler eklemeyi düşünüyorum. Burada e, inşaat sektörüdür, enerji sektörüdür, Irak'ta özellikle yatırımlarla ilgilidir. Bu alanlarda güzel projeler yapmayı planlıyorum. Geçen dönemlerde e, fuarlarımız oldu. Hem Bağdat'ta hem Erbil'de hem de İstanbul'da oldu. Bu dönemde de inşallah aynı şekilde sürdürmeyi düşünüyorum. İki ülke arasında baktığımız zaman son zamanlarda özellikle çok güzel e, zamanlar geçiriyoruz. E, geçen dönemlerde Cum- e, Başbakan e, Kazimi Ankara'ya gelmişti. Orada çok güzel bir görüşme olmuştu. Bizim Sayın e, Bakanımız e, Mehmet Muş Bey de Bağdat'ta hem de Erbil'e teşrif etmişti. Orada da çok güzel görüşmeler oldu. Onun akabinde İstanbul'da yine güzel görüşmeler oldu. Bu gelecek süreçte de inşallah iki ülke arasında çok güzel görüşmeler olacak ve benim gördüğüm kadarıyla iki ülke arasındaki sıcak gelişmeler daha da artıyor.